Yeni yılınız kutlu olsun hanımefendiciğim.
Sizin de efendim, sizin de. Ne kadar güzel bir davet. Öyle değil mi?
<laughs> Ya öyle. Şöyle bir dolaşalım mı salonu? Kimler gelmiş bakalım.
Buyurun.
Bu ne hal lan?
Oyun oynuyorduk baba. Yılbaşı şeyi için.
Her şeyiniz tas tamam bir yılbaşımız mı kaldı ha? Ha? Bir yılbaşımız mı kaldı lan ha? Oynatacağım ben size yılbaşını.
Baba!
Yılbaşı oynatacağım ben size.
Baba ne olur.
Oynatacağım.
Recep.
Baba, baba bırak.
Oynuyorlar çocuklar. Bir şey yok.
Oynatacağım dedim. <laughs> Ben de bir şey demedim.
Baba ne olur bırak. Baba bırak.
Çık dışarı. Çık.
Baba.
Çık! Çık! Aç kapıyı!
Baba.
İkiniz de sabaha kadar burada duracaksınız.